Evet sayın seyirciler, şu anda Muğla Kötekli'deyiz. Ee, burada sulu yemek, ev yemekleri, sulu yemekler. Ee, herhalde büyük bir ihtimalle Kötekli'de bir ilk. Kötekli'de her şey bir ilk aslında. Ee, yeni yerleşim alanları. Şöyle tatlılar var. Sulu yemek görünce ben biraz önce buraya geldim. Yolda geçerken sulu yemek yazısını gördüm. Direkt aldım. Sulu yemeği bir kere daha göstermek istiyorum burada şöyle. Kabak, ciğer, pilav, e, sucuklu e, kuru fasulye, musakka, hı.
Patlıcan kebabı, patlıcan musakka, tavuk sote, türlü, ciğer, ızgara çeşitlerimiz var.
Tavuk sote, türlü ciğer. O da herhalde önümüzde. Şu anda var mı?
Ee, pazartesiden itibaren var.
Yani bayram dolayısıyla ızgara çeşitleri yok ama e, bayramdan sonra olacak o da. Şöyle e, patrona doğru ilerliyoruz. Evet, merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Burayı e, anlatır mısın?
Burayı ben burada altı sene kadar bir öğrencilik yaptım. altı sene, dört senedir falan da burada yokum. dört senedir de burada sulu yemek olmadığını bildiğimiz için bu işe girmeye karar verdik.
Evet.
Ustamızı getirdik Çeşme'den.
Evet.
Ee, Ilıca Otel'in aşçısıdır kendisi.
Şöyle tut buradan şöyle, ben sen çek, ben soru sorayım. Evet abi, devam edelim.
Ustanın, ustanın yaptığı yemekler sayesinde burada bir lezzet oluşturmaya, öğrenci kardeşlerimizin annelerinin yemeklerine kavuşturmaya çalışacağız.
Evet.
Bu yüzden bu işe adım attık.
Aslında Muğla Kötekli'deyiz. Muğla Ege'de bir şehir. Ee, Kötekli şey bir yer. E, hiçbir şeyin olmadığı bir yer. Çünkü yeni yerleşim merkezi. Ben son bir aydır e, bir çorba içeceğim. Yemin ediyorum var ya, her yere böyle kedi gibi bakıyorum. Çorba var mıdır acaba? Sulu yemek var mıdır acaba? E, sulu yemek yazısını burada görünce birden e, panik oldum. Acaba gerçekten var mıdır diye. Geldim, var, e, yedim hatta. E, çok lezzetli. E, siz öğrenci olduğunuz için buradaki eksiği gördünüz.
Ben iki bin beş yılı Muğla Üniversitesi girişliyim. iki bin on yılında bıraktım.
Evet.
Yani üç dört senedir çalışıyorum.
Evet.
Çeşme'de yapıyoruz bu işi. Ustamızı da Çeşme'den, Ilıca Otel'den getirdik.
Çevirelim. Hemen çevirelim ustamız. Merhabalar usta. E, buranın özelliklerini anlatır mısın biraz?
Buranın özellikleri eski.
Ne, neler var burada yani?
E, buranın her gün on iki çeşit yemek çeşitlerimiz var ve bu yemek çeşitlerinde üç tanesi sabit olmak üzere geri kalan dokuz çeşit devamlı değişiyor.
Evet. Evet.
dört çeşit ızgaramız var. Ee, İzmir'den öğrenci arkadaşlarımıza Çeşme kumrusunu getirdik.
Evet.
Atom sandviçimiz var. Atom özellikle tavuktan yaptığımız bir sandviç.
Evet.
Onu başlayacağız pazartesiden itibaren. Tatlı çeşitlerimiz üç çeşitliğe geçmemek üzere. Ee, salata çeşitlerimiz, yoğurt çeşitlerimiz ve sıcak yemek çeşitleri her gün değişiyor.
Evet. Yani burası burası şey bir yer değil yani.
Özelliğimiz bu olacak ve
Ya hiçbir şeyin yok olduğu bir alan değil yani.
Hayır, her gün yemekler değişiyor.
Evet.
Yani en sabiti kuru fasulye, nohut.
Evet.
Bir de burada meşhur tavuğumuz var.
Evet.
Burada öğrendim onu da ben de ilk defa tavuğun bu kadar meşhur olduğunu.
Evet.
Biraz değişmeyen bir şeyimiz var. Onun dışında eski pilavcının menüsünden yine müşteriye yok dememiz için pilavcının menüsünde kullanacağız.
Evet. Sevgili öğrenciler, ben burada şunu söylemek istiyorum. Son bir aydır buradayım. Gerçekten çaresizlik içinde kıvrandım. Bunu hiç kimseye anlatamam. Yani şurada çorba yok, bir kuru fasulye pilav yoktu. Yani kime bir şey soruyorsam yok diyor. Ya neredeyiz biz? Sanki e, şeydeyiz ya, dağın tepesindeyiz. Çaresizlik içinde çırpınıyorduk. Bugün bunu gördüm. Burada e, evinizdeki yemekleri arattırır belki ama genel olarak Muğla çevresine bakınca arattırmaz. E, bu burası gerçekten bu bağlamda çok iyi. Aşçı tabağı yedim bir tane büyük bir tabak, içinde işte beş çeşit falan, sekiz milyon. Bir de ayran içtim yanında. E, fiyat oldukça iyi. E, şimdi birkaç yere baktım, e, bakıyorum günlerdir e, şey veriyorlar işte e, şey kahvaltı on beş yirmi çeşit kahvaltı diyorlar. Tabii ki güzel on beş yirmi çeşit kahvaltı ama reçel, e, peynir falan, yani zayıf bir kahvaltıyı çok ucuz diye lanse edip, yani burada öğrenciler bence şey yapmasınlar, e, sağlıksız yaşamasınlar, burayı tercih etsinler bence. Buranın ismini söyler misin?
Buranın yeni ismi e, Elit Ev Yemekleri
Evet, Elit Ev Yemekleri.
olarak geçti.
E, evet.
Eski pilavcının
Elit Ev Yemekleri postaneye gelmeden solda. Aşağıdan gelirsen yolun şeyinden yörük olman buraya gelirsen de Ercanlara geçince hemen sağda e, muhteşem bir yer.
Yörük
Ama gerçekten e, bugünkü mutluluğumu hiç kimseye anlatamam. Buranın tele telefonu söyle, ezbere biliyor musun telefonu?
iki yüz
Biliyorsan sana yüz dolar vereceğim. Ezbere bileme yüz dolar vereceğim.
seksen dört otuz üç yirmi üç
iki yüz.
iki yüz yirmi üç seksen dört otuz üç.
seksen dört otuz üç.
Paket servis büyük bir ihtimalle var mı?
Paket servisi tabii.
Var abi.
Ee, şey e, sulu yemekler nasıl paket servis?
Ee, özel folyolu kablarımız var.
Evet.
Onları İzmir'den tedarik ettik.
Evet.
Yemeği sıcak şekilde öğrenci kardeşlerimizin evine kadar paket servisi yapıyoruz.
Şimdi e, öğrencilikten geldiğin için öğrencilerin
Ben ne çektiklerini çok iyi bildiğim için, çünkü burada bir ay sonra, bir buçuk ay sonra yağmurlar başladığı zaman kimse dışarıya çıkamayacak.
evet. Evet. Onun için sen de gel.
Çıkamadığı zaman da
Ee, biz ma bizim mağazada tanıştık.
Aha.
Ee, biraz da sen anlatır mısın burayı? Çünkü burayı e...
Ben şöyle anlatayım abi. Ben altı yıldır Muğla Üniversitesi'ndeyim.
evet.
Muğla Üniversitesi'nde çektiğimiz çilelerin en büyük başında sulu yemek geliyordu.
Yemek. Evet, evet.
Arkadaşımız da İzmir'de Marketleri vardı. Bu yazın yanına gittik çalışmaya.
Evet.
O kendisi zaten burada okuyor.
Evet.
altı yıl burada okudu. Dedi ki böyle böyle dedik. Orada sulu yemek yapan bir yer yok. Hani biz dahil bütün öğrenciler sulu yemekte, çorbada sıkıntı çekiyor.
Evet.
Böyle bir şeyde bulunduk öneride. O da sağ olsun bizi kırmadı. Geldi burada bir mekan baktı, açtı. Şimdi çok şükür bir aydır faaliyete geçti mekan.
Evet. Evet.
Yiyenler çok memnun, ben çok memnunum, arkadaşlarım çok memnun, çevrem çok memnun.
İlk defa, ilk defa karnım gerçekten doydu yani.
Hı hı. Aynı yemeği ben de yedim işte, çok şükür.
Evet, evet. Vallahi karnım doydu.
Hani
Allah kimseyi açlıkla terbiye etmesin bir laf vardır ya.
amin.
Gerçekten çok doğru. Param benim yani paramız yok değil, Allah'a şükür olsun paramız var da.
Abi burada paramızla rezillik çekiyorduk ya Kötekli'de.
Kardeş, evet, yok.
Şimdi işin gerçeği.
Evet.
Gidip gerçekten bir sulu yemek yiyebileceğimiz bir yer yok ki Kötekli'de.
Evet, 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 aynen.
Gerçekten yok yani. Hep pide üstüne, e, ne bileyim dürüm üstüne.
Ee, pide, pide, tost, tost.
Yani.
Tost, tost, hep tost, pide, tost, pide. E onlar da güzel tabii ki elbette, Allah şey yapmasın da. O da zayıf. Öğrenciye göre yapmış. Tam bir beş liralık pide yapıyor. beş liralık pide normal pide diye şey yapıyorsun. Yiyorsun, karnın doymadı. Günlerce böyle işte ilk defa bugün e, karnım doydu. Bu yani bunu anlatamam size sevincimi.
Bence anlat. Bence yani tadılması lazım ya, değil mi? Tadılması lazım harbiden.
Evet.
Ustamız gerçekten hani burada diye söylemiyorum ya da mekan için söylemiyorum.
Evet. Evet.
Gerçekten yemekleri annemin yemeklerini aratmıyor.
Evet. E, elit, elit ev yemekleri, elit ev yemekleri sizi, annenizi, babanızı özlerken yemeklerini belki de özletmeyecek size.
Gerçekten yani. Harbiden elit yani.
Ee, böyle, bu kadar diyelim.
Böyle. <laughs> Pazardan güzel.
E, öğren, öğrencilere şiddetle burayı tavsiye ediyorum. Mutlaka gelsinler. Buradan mutsuz oldularsa C çıkış kapısı solda makaradayız mağazamız var. Buradan oraya gitsinler gelsinler. Yemek parasını ben vereceğim. <laughs>
Aynen.